Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash World'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet, önceki bölümün özetine geçersek Pilot, Best Mod, Machina, Years, Frontlines modunu yapmıştık. Şimdi asit fabrikası mı? Öyle bir şey, öyle bir dünyaya geldik. Uzatmadan videoya geçelim hadi bir zahmet. Ben de hatırladım burayı. Bir yıl önce oynamama rağmen hatırlıyoruz bir zahmet. Güzel ilerliyoruz. Allah. Ay tamam. Ne? Reklam ne alaka oğlum? Ya ben internetimi kapatırım, ister gibi oynarım. Ben internetimi kapatırım, ister gibi oynarım. Tamam mı? Beni uğraştırmayın. Beni uğraştırmayın kardeşim. Ben internetimi kapatırım. Misler gibi de oynarım. Tamam mı? Bak interneti kapattım. Şimdi hiçbir şey yapamazsınız. Ay, gözüm kaşındı ya. Yaptık yaptık yaptık. Helal olsun bize ya. Striker. Ha. Eskiden ben bunu bir keresinde uçaktayken oynamıştım. Evet. Uçaktayken oynamıştım. Çünkü uçakta internet olmayınca tabletime bunu yüklüyordum ben. Tamam. Tamam, no problem. Tamam.
Güzel ilerliyoruz. Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Rahat. Abi ne oluyor? İşte budur. Dördüncü aşamada, dördüncü denemede çok hızlı ilerliyor şaka bir yana. Abi reklam ne alaka? Ben internetimi kapattım. Allah Allah.
Haftanın önemli haberi, Türkiye Petrolleri ülkemizin doğal kaynaklarının satışından elde edilen gelirlerle tüm Türkiye vatandaşlarına haftalık 100 bin lira ve üzeri kazanç fırsatı sunan bir platform açıyor.
Heh. Ne var bari haber?
Pasif gelir elde etmeye başlamak için uygulamadan kayıt olmanız yeterli.
Haftalık 100 bin lira mı? Bak bunu sen bu avucun içindeki şeyi bile vermezsin. Allah Allah. Türkiye'de ne yönetimden ne beklersin ki oğlum? Aa, burası değişik. Ha, hatırladım. Bu arada hatırladım diyorsun yani. Uydurma falan diyorsanız uydurmuyorum yani. Çünkü önceden oynadım yani nostalji olsun diye yaptım. Ne oluyor? Aa, tamam. Şöyle. Güzel. Şak şak şak. Ciguli. Ciguli şak şak. Bam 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 bam. Bam bam. Bam bam. Basmayı unuttum. Evet. Aferin bana. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben şimdi fark ettim. Arka planda böyle fabrika şeyini anımsatıyor. Ama sadece ismini öyle koymuşlar gibi hissettiriyor yani. Pek de yani fabrikayla ilgili bir tema göremedim. Derken öldük. Şöyle. Bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam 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 bam.
Abi. Tamam. Bence bir en geç 15'te bitiririz mi ya? Ha? Bitirmeyiz 15'te. İnşallah bitiririz yani 15'ten daha erken bir süre içinde. Ne? Ben basıyordum orada. Algılamadı. Abi. Hadi. Yaptık bu işi. Yaptık yaptık. Oh. Oh. Yaptık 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 yaptık. Round 1. Ne bu? Sanki böyle bir yer vardı ama. Evet vardı. Abi uçakta o kadar kez tekrar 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 bitirdim ki Geometry Dash oldu. Yani artık tüm haritalar ezberimde kalmış ama bunu tam hatırlayamadım. Hayırlısı. Hatırlarız inşallah. Arka planda böyle olan bir şey vardı sanki, böyle hacker temalı. Giderek zorlaşıyor şaka bir yana oyun. Abi orada o son var ya, oradaki şey çok kafa karıştırıyor. Abi. Abi hep aynı yerde ölüyorum ha. Allah kolaylık versin. Tamam yaptım. Ha. Oh. Tamam. Zorluyor oyun biz. <laughs> Tamam. Abi ikiz kulelere çarptık sanki ya. Bu ne?
Oha oha ama. Abartmadınız mı sanki? Abartmadınız mı sanki az önce? Abi ATM pıt 18 oldu. Giderek zorlaşıyor demiştim ben size. İlk başlarda da zorlanmıştık birinci bölümde. Ama şimdi daha da zorlanıyoruz. Tamam. Abi facecam'i kapatıyorum. Çok büyük yer kaplıyor. Yeter. <laughs> Ah. Aa. Oh. Ah!
Lan var ya, ekrana vurmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama ekrana vurmayacaksın abi. Sakin olacaksın. Eşyana zarar vermeyeceksin. Şaka bir yana, o kadar zor yapmamız bize renkler kazandırır da onu ben ayarlarım video dışında. Yeni karakteri. Lan. Ya oğlum, o en ucundaki diken bir pikseli değilse ölüyorsun ya. Bir pikselin değilse şu lanet olası dikenlere geberip gidiyorsun, ölüyorsun, ölüyorsun yani. Abi delireceğim ya. Ekran vurmamak için kendimi zor tutuyordum. En sonunda vurdum yani, yeter yeter. Abi bıktırdın insanı ya. Bıktırdın bıktırdın. Ha? Ah, şükürler olsun. Monster Dance Off.
Aa, onun kontrollerini unutmuşum tamam. Ne? Aa, so close. Harbiden. Ne? O sen beni nasıl bir daha ileri atıyorsun he? Aptal oyun mekaniği. Ya bak bak. Kendiniz de görüyorsunuz yani. Beni ileri atıyor. Ben tıklıyorum. Ama beni ileri atıyor. Ulan bir güncelleme getirir insan oyuna. Allah Allah. Tamam, bu benim hatam, tamam. Hep aynı yerde ölüyorum, bu ne?
Bizi öldürmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar oyun ya. Bak ileri atıyor, siz de görüyorsunuz yani. Hani niye ileri atıyorsun ki yani? Yapmamamı mı istiyorsun? Allah'ın belası oyun. Bıktırdın insanı. Senin de hadi bir yarım saat oldu neredeyse.
Ya bak, sen beni ileri atman da yani niye beni ileri atıyorsun? %95'e kadar yapabilmişim yani. Şükürler olsun. Ne? Aa. Arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Geometry Dash Lite olacak. O daha uzun olur. Bu seri kısa oldu. Gördüğünüz gibi. Ama sonraki videolarda görüşürüz.